Şu an elbette önceliğimiz koronavirüsü bir an önce atlatabilmek, yani hayatta kalabilmek. Ancak iyileşsek de bazı semptomların tamamı geçmeyebiliyor. Hele ki geçmeyen baş ağrınız varsa aman dikkat. Sizde de olabilir bu. Ne o? Beyin sisi. Tedavi edilmezse işin ucu felce kadar gidebiliyor.
Tepede olan bir ağrıdan bahsediyoruz.
Covid on dokuz beyinde hasar bırakıyor mu sorusu yeniden masaya yatırılıyor.
Headaches and dizziness are likely the mildest neurological issues COVID nineteen patients may experience.
Hastalığı atlatanlar beyindeki hasarla mücadele ediyor.
So, the U S C D C could only narrow it to four possibilities.
Hastalar baş ağrısı, migren ve beyin sisi gibi şikayetlerle doktorun kapısını çalıyor.
Bayağı şiddetli ağrı oluyor. Sıkıştırmalı. Adres hatırlayamıyorum veya numara, en yakınımın, eşimin numarasını direkt hatırlayamıyorum.
Kovid on dokuz baş ağrısı ön planda alındadır, şakaklardadır ve başın tepesindedir. Zonklamaz, sıkıştırır, bastırır ve sanki bir şey patlayacakmış gibi. O bir inflamasyon ağrısıdır.
Koronavirüs geçiren hastaların yüzde yetmişinde baş ağrısına rastlanıyor ama bir şeye daha rastlanıyor onlarda, beyin sisi. Bu durumda her on hastadan birinde görülüyor. Virütik pek çok hastalıkta da daha önce baş ağrısı ve beyin sisi görüldü.
Regardless, these symptoms may indicate what survivors may experience.
Daha önceki SARS ve MERS hikayelerinden de biliyoruz ki o virüsler de beyne ulaştığında uzun vadede unutkanlık ve hafıza problemlerine neden olmuştu. Öyleyse kovid on dokuzun da uzun vadede iki sene üç sene sonra hafıza problemlerine yol açma ihtimali çok yüksek.
Hastalığı atlatsanız bile baş ağrısı ve beyin sisi gibi hasarlar oluşmaması için uzman kontrolünde tedavi şart.
A case report showed that coronavirus-like
Burada ibuprofenin faydası var mutlaka çünkü bir inflamasyon var. İnflamasyona bağlı ağrıdan bahsediyoruz. Mutlaka kan sulandırıcıları en az üç ile altı ay kullanmak gerekiyor. Özellikle B ve D vitaminleri çok etkili.
Baş ağrısı ve beyin sisi şikayetinde bulunan hastalar bunların yanı sıra yüksek seslere katlanamama ve duygularını kontrol edememe gibi problemler de yaşıyor.
Anxiety can do a lot of damage to the human body. Inflammation is not surprising because viral infections can do it.
Hastalığı hafife almamak gerekiyor.
Second, brain inflammation.
Zira bir adım sonrası beyin lekeleri ve muhtemelen bir felç.
October, a study revealed that some COVID nineteen patients may experience chronic cognitive
Kan sulandırıcı da mutlaka doktor kontrolünde kullanmakta fayda var. O uyarıyı söyleyelim mutlaka.